Uzun süredir beklenen Redmi Note on üç Pro sonunda elimize ulaştı. Ufak bir kutu açılışı gerçekleştirdik. Samet kutuyu açtı ve ben de sizler için hem kutu içeriğinden hem telefonun ön izlemesinden hem de kamera testleri gibi ufak tefek testlerden bahsedeceğim arkadaşlar. İlk olarak sizlere Redmi Note serisinden bahsetmek istiyorum hızlıca. Aslında Redmi Note serisi Note sekiz Pro'dan beri en çok tercih edilen orta segment telefonlar arasında yer alıyor. Çünkü üst segmentte olan telefonlarda karşımıza çıkan özellikleri sunup aynı zamanda bunu uygun bir fiyata sunabiliyor arkadaşlar Note modelleri. Artık Note on üç serisine baktığımız zaman sunulan özelliklerde iki yüz megapiksel kamera, optik imaj sabitleyici gibi özellikle kamera tarafında oldukça güzel özelliklerle karşımıza çıkıyor. Yani artık üst segment telefonlarda gördüğümüz özelliklerin Redmi Note on üç serisine karşımıza çıktığını söyleyebiliriz ki burada tasarımına baktığımız zaman ince çerçevelere sahip bir panel, aynı zamanda beş yüz on iki gigabayt depolama alanı gibi özellikler yer alıyor. Şimdi yavaş yavaş kutudan çıkartacağım arkadaşlar. Zaten dediğim gibi biz kutu açılışını da gerçekleştirmiştik. Şimdi tekrardan sizlerle beraber kutu içeriğini paylaşmak istiyorum. Kutuyu açtığımız zaman telefon karşımıza çıkıyor. Tabi burada normalde teknik özelliklerin yazılı olduğu bir bant olurdu. Fakat biz onu kaldırdık. Arka tarafına baktığımız zaman üçlü bir kamera kurulumu karşımıza çıkıyor. Oldukça çıkıntılı bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında iki yüz megapiksel ibaresini görüyoruz. Sağ tarafında kilit açma, ses açma kısma tuşu, üst tarafında kızılötesi sensörü, üç buçuk milimlik jack girişi, stereo hoparlörü yer alırken alt tarafında da yine diğer hoparlörümüz ve Type-C girişimiz yer alıyor arkadaşlar. Sol tarafında sim tepsisi yer alıyor ve genel olarak tasarımına baktığımız zaman oldukça güzel duran renge sahip olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz telefonu açalım ve telefon açılırken de kutu içeriğinde karşımıza çıkan diğer detaylara bakalım. Redmi bizlere neler sunmuş. İlk olarak şarj tarafından bahsetmek istiyorum. Zaten Xiaomi aslında her segmentten telefonlarıyla şarj problemini aştığını söyleyebiliriz. Çünkü burada alt segment telefonlarda bile otuz üç watt gibi değerler karşımıza çıkıyor. Şu anda aslında piyasadaki bir amiral gemisi telefonda otuz beş watt, yirmi beş watt, en fazla kırk beş wattlık bir değer bulunuyor. Ama burada Redmi orta segment telefonunda Redmi Note on üç Pro modelinde altmış yedi wattlık hızlı şarj desteğini kutu içeriğinden çıkardı. Zaten serinin diğer modellerinde de gördüğümüz gibi yine tip A'dan tip C'ye kablo çıkacak arkadaşlar. Bunu çıkarmama dahi gerek yok. Yani burada Redmi Note on üç Pro modeli orta segment bir telefon olarak bizlere altmış yedi wattlık hızlı şarj adaptörünü sunuyor. Zaten biz Redmi'nin hızlı şarj desteğine sahip telefonlarına alıştık. Dilerseniz bir de kutu içeriğinde yer alan kılıfa bakalım arkadaşlar. Burada aslında benim hoşuma giden en büyük detay da kılıfın artık şeffaf silikon olmaması. Çünkü biz Xiaomi'nin şeffaf silikon kılıflarına alıştık ama artık daha farklı bir şey istiyorduk. Redmi de bizler için Note on üç Pro modelinde şeffaf kılıftan artık uzaklaşmış ve bizlere kamera kurulumunu da kapatabilecek Geniş bir kılıf sunmuş arkadaşlar. Şöyle kılıfı takayım. Sizler için telefonun detaylarını da göstermek istiyorum. Burada aslında kameranın çıkıntısının normalden biraz daha fazla olduğunu söylemiştik. Redmi Note on üç Pro modelinde kameranın olduğu çıkıntının kılıf sayesinde kapandığını görüyoruz. Evet, kutumuzu kapattık ve telefonumuzun kurulumuna geçiyoruz arkadaşlar. M I U I on dört sürümüyle birlikte geliyor bu telefon. Aynı zamanda Redmi Note on üç Pro'nun dört G varyantı şu anda elimizde. Yani söz konusu modelin beş G versiyonu da var ama burada Note on üç Pro dört G biraz daha ucuz. Eğer diyorsanız ki beş G desteği henüz ülkemize gelmedi, bu yüzden benim dört G telefon kullanmam hem maliyet tarafına baktığımızda daha çok işime gelecektir, hem de henüz beş G telefon için erken diyorsanız, daha uygun fiyatlı olsun diyorsanız burada Redmi Note on üç Pro dört G modeli daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Tabii ki bunu fiyatı bazında da konuşmak gerekiyor. Örneğin şu anda elimde bulunan model on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt dahili depolama alanına sahip ve on sekiz bin beş yüz T L'den satışta arkadaşlar. Eğer bu telefonun sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama alanına sahip olan varyantını almak isterseniz on altı bin beş yüz T L'lik bir fiyat ödemeniz yeterli olacaktır. Aslında burada on altı bin beş yüz T L'lik bir telefona göre tüm değerlendirmelerimizi yapmak gerekiyor. Telefonun kurulumunu tamamlarken bir şey fark ettim arkadaşlar. Telefonun arka tarafında yer alan kamera çıkıntısı yüzünden, yani masaya koyduğumuz zaman ufak tefek sallantılar olabiliyor. Yani eğer kılıfsız masanın üstünde telefonu kullanırsanız bu şekilde sağa sola sallanacaktır. Bir de kılıflı deneyelim. Kılıfını taktığımız zaman ise genel olarak pek de oynamıyor ama yukarı bastırdığım zaman yine alt tarafında sallanmalar oluyor. Bu da kameraya zarar verir mi? Açıkçası buna dikkat etmeniz lazım. Ona göre bir kılıf satın alabilirsiniz. Şimdi telefonumuzu açtık arkadaşlar. Ekran tarafında altı nokta altmış yedi inçlik bir panel var. Çerçevelerin inceliği ise size kalmış. Yani bana kalırsa orta segment bir telefona göre ince çerçevelere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Direkt olarak ekran tazeleme oranından bahsetmek istiyorum. Ekranda yüz yirmi hertzlik bir yenileme oranı bizleri karşılıyor. Aynı zamanda kağıt üzerindeki verilere baktığımız zaman bin üç yüz nitslik maksimum parlaklığı varmış. Şu anda fullde mesela kamera odaklamakta güçlük çekiyor. Ama tabii ki de bu özellikleri ürün incelememizde daha detaylı olarak anlatacağız. Yani şimdilik aslında genel olarak sunduklarına bakıyoruz. Burada yüz yirmi hertzlik bir tazeleme oranı bizleri karşılıyor. Yani seçebiliyoruz ve bunu adaptif olarak da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. RAM ve depolama varyantlarından bahsetmiştik. Bizdeki on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki depolamaya sahip. Bunun dışında işlemci tarafında Helio G doksan dokuz Ultra Yonga seti yer alıyor. Oyun testlerini de yapacağız arkadaşlar. Yine Yeşil Robot kanalında. Bu işlemci altı nanometre mimarili, nasıl bir performans sergileyecek merak konusu. Bakalım on altı bin beş yüz T L'ye satın alabileceğimiz bir telefon bizlere nasıl bir güç veriyor. Ekranından, gücünden bahsettik. Şimdi dilerseniz bir de kamerayı açalım arkadaşlar. Kamerayı açtığımız zaman bizleri alt tarafta direkt olarak iki yüz megapiksel yazısı karşılıyor arkadaşlar. iki yüz megapiksellik fotoğraflar. Burada alt taraftaki bar sayesinde direkt olarak geçiş yapabiliyoruz. Video moduna geldiğimiz zaman desteklenen çözünürlüklerde burada bin seksen p'yi görüyoruz. Kare hızı ise altmış kare Yani arka kamerada bin seksen p altmış kare çekim yapabiliyor. Geniş açılı kameraya geçtiğimizde ise bin seksen p otuz kare çekim yapıyor arkadaşlar. Fotoğraf moduna geçiş yaptığımızda yapay zeka destekli kamerayı buradan açalım ve iki x ve dört x lenslerinin olduğunu görüyoruz. Burada Redmi Note on üç Pro modeli dört x'i de kayıpsız bir şekilde zoomlayabiliyor. Bu da önemli bir avantaj. Bunun dışında arkadaşlar portre modu, gece modu ve diğer modlarda yine alt taraftaki menü barında gözüküyor arkadaşlar. Kamera bu kadardı. Ön kamerayı açtığımızda da yine bin seksen p altmış kare videolar çekebiliyor arkadaşlar. Tabi burada üst segment telefonlardan özellikler aldığını söylemiştik ama arka kamerada video tarafında dört K çekim yapabilseydi güzel olurdu. Fakat bin seksen p altmış karede yine kabul edilebilir. Tabii ki burada video tarafında sunduğu performans da önemli arkadaşlar. Dilerseniz Redmi Note on üç Pro'nun kamera tarafında sergilediği performansla sizleri baş başa bırakalım. Redmi Note on üç Pro modelinin ön kamerasından beni görüyorsunuz. Şu anda yürüyerek bu kamerayı test ediyorum. Aynı zamanda cihazın üzerinde bulunan mikrofonlardan beni duyuyorsunuz arkadaşlar. bin seksen p altmış kare çekim yapabiliyoruz ve sarsıntı önleme performansı da bu şekilde. Peki siz ön kamerayı nasıl buldunuz? Evet arkadaşlar, kutu açılışımızın sonuna geldik. Telefonun kutu içeriğinde altmış yedi wattlık adaptör ve yeni nesil bir kılıfla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Benim oldukça hoşuma gitti. Önümüzdeki günlerde derinlemesine incelemesini de yine kanalımızdan yapacağız arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Eğer telefonla alakalı yapmamızı istediğiniz bir test varsa bizlerle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde yeni videolarıyla karşınıza çıkmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.